İsrail, Gazze şeridine yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlattığı kara operasyonunda katliam gerçekleştirirken yüzlerce Filistinliyi de esir aldı. Yerel kaynaklar tarafından yapılan açıklamada İsrail güçlerinin gözaltına aldığı otuz Filistinliyi Han Yunus şehrinin doğusundaki İsrail'in Kisufim bölgesinin girişinde serbest bıraktığı belirtildi. Açıklamada sağlık durumları kötü olan iki erkek ve bir kadının Deir el-Balah kentindeki El Aksa Şehitler Hastanesi'ne götürüldüğü kaydedildi. Hastaneye getirilen Hani Farvaneh, İsrail ordusunun kendisini yedi Mart'ta Hamad kasabasında gözaltına aldığını ifade ederek gözaltı süresi boyunca işkence gördüğünü, ellerinde sürekli kelepçe takılı olduğunu anlattı. Farvaneh ayrıca İsrail güçlerinin işkence sırasında dört kaburga kemiğini kırdığını söyledi. İsrail ordusu Gazze şeridine yönelik kara saldırıları sırasında aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu binlerce Filistinliyi esir aldı.
أربعة وعشرين ساعة ب أربعة وعشرين ساعة. الكلبشات اليوم انفكوا من ستة وسبعين يوم، اليوم الكلبشات انفكوا من ايدي، مش حاسس بدي أنا.